Önce ne yapmak istiyorsun? Hayalin ne yani? Ne istiyorsun? Ne özlüyorsun?
Daha karar veremedim ama spor
Ha, ne istiyorsun? En çok neyi istiyorsun?
spor yapmak, Futbolcu olmak istiyorum.
Ne lazım değil. Ne istiyor? Canın ne istiyor?
Futbolcu olmak istiyorum.
Ha futbolcu peki olur. Seviyorsun futbolu. Tamam olur.
Evet.
Ama iyisin ol.
Evet.
Ne yaparsan yap. Futbolcu olmak öyle hop topu alıp ortaya çıkmak değil biliyorsun.
Evet.
Onun da gerektirdiği spor var, onun da gerektiği idman var. Onun da gerektiği kafa dinlenmesi var. Başka meşgalelerin olması lazım. Sadece futbolcu olur, futbol dünyasında kalırsan kaba bir adam olursun.
Evet.
Anladın mı? Kendini yetiştireceksin yani. Orijinal bir insan olmak, bilmek, tanımak lazım. Ama futbol seviyorsan futbolu seversin. Annene babana da selam söyle, başka şey ol diye zorlamasınlar. Hadi bakalım, sana iyi günler. <laughs>
İyi günler.